Survivor All Star'ın dün akşam yayınlanan bölümünde Gönüllüler takımından potaya giren Evrim, Hikmet, Gökhan Yasin arasında eleme heyecanı yaşandı. Yapılan S M S sonucu en az oyu alan Yasin ise Survivor hayallerine veda etti. Nisa Ayşe ise Yasin'in elendiğini duyunca gözyaşlarına hakim olamadı. Veda konuşması yapan Yasin, takımından sadece isimlerini saydığı kişilerle vedalaşmayı tercih etti. Survivor Extra'dan gönderilen Semih Öztürk ise elemeyi yakından takip etti. Sezonun ortasında beklenmedik şekilde ekrana veda eden yorumcu Semih Öztürk Yasin Obuz yorumuyla dikkat çekti. Semih Öztürk Yasin'in elenmesiyle ilgili, "Yasin'i de yedi bu düzen, lobileşmeyle yarışmayı götürenler var," yorumunda bulundu. Semih Öztürk'ün yorumuna takipçilerinden destek mesajları yağarken bazı Twitter kullanıcıları ise, "Oyları boşuna mı atıyoruz," dedi.